Biraz havalardan çıktık. Şimdi biz veda... Ne oldu? Ben inerim, indirirler. Sana mı kaldım? Sana mı kaldım? Sana mı kaldım?
İddialı mıydı çok ya? İnemez miyim sence? Oğlum bir dakika ya. Siz hiç Ajda Pekkan otururken gördünüz mü? Kalkamıyor ki. O yüzden oturmuyor. Ben oturabilirim, kalkabilirim. Daha oraya gelmedim. Ya bokunu. Anneciğim, ihtiyar muamelesi. Tırmanırım gene inerim. Ay ne be? Sanki Everest Dağı'ndan indim. Şu tepecik küçücük. İnerim çıkarım. Bilmiyorum ya. Eskisi gibi olmuyor insan ya. Neyse. Hadi biz buraya yakışan bir havayla bitirelim bu geceyi. Ve geldiğiniz için binlerce teşekkürler. Evlatlarınızın mutluluğunu görün inşallah. Damatlıklarını görün inşallah. Evlerine bereketli çocuklar olsunlar inşallah. Anneler, babalar, siz onları güzel kadınlara, güzel davranan adamlar olarak yetiştirirseniz biz çok rahat edeceğiz ileride. Size güveniyoruz. Onları biz doğuruyoruz. Onların karakterlerine biz karar veriyoruz gibi bir şey. Evet, onlar gelecekteki babalar, askere gidecek, bizi koruyacaklar. Bizim için çalışacaklar. Erkek nesli kadınlara saygılı olacaklar. Onun için mutlulukları daim olsun inşallah. Sizin de onlarla ömrünüz uzun olsun. Torunlarını, torunlarınızı görün inşallah. Tekrar görüşmek ümidiyle ben ve arkadaşlarım her şeyden önce teşekkür etmek istiyorum Mustafa Bey'e tekrar, Mustafa Çetin'e, organizasyonda Fulya Hanım'a, Fulya ve Funda Hanım ve ekibine, Hakan Bey. O bu arada bana kavun aldılar. Buranın kavunları çok güzel ha. Biz bir kere buraya geldik konsere. Yolda giderken kamyonu arabaya yükledik neredeyse. Şimdi kız ne pahalılaşmış. Ay ben bir şaşır. Ben bir şaşır. Ama zaten sanki bitkisel hayattaymışım da uyanmışım gibi. Her şeyin çok fazla olmuş yani. Kız 150 lira dedi adam şu kadarcık kavuna. Abartmış değil mi biraz? Abartmış. Neyse, buranın kavunları da şahane. Aldım ben birkaç tane gene. İşte aldılar bana. Hakan Bey, araba doluyor yavaş yavaş. Haydi o zaman tekrar görüşmek ümidiyle. En kötü günümüz böyle olsun inşallah. Dünya küçük, tekrar bir yerlerde buluşuruz, belli mi olur? Buyurun arkadaşlar. Gelin de dans ederek veda edelim. Buraya yakışır bir şekilde roman havalarıyla veda edelim. Trakya havalarıyla. Evet, ama oynayacaksınız bak.
Işıklarını aç, ışıkların hepsini aç. Heh, aç, herkes oynasın. Hoppa! Haydi! Sevdim iki gözüm ellere yar oldu bana. Kara tren aramıza kara duman ekti de göz göre göre yazık eyvah. Kara tren aramıza kara duman ekti de göz göre göre yazık eyvah. Buraları sevemedim gönül burada, yanıyorum tuz biber yanına. Deli gönül eremedi eyvah burada, ölüyorum tuz biber yarana. Gözlerinin naresi kırmızı nar oldu bana. Meriç'in azgın suyu aramıza girdi de göz göre göre yazık eyvah. Meriç'in azgın suyu aramıza girdi de göz göre göre yazık eyvah. Buraları sevemedim gönül burada, yanıyorum tuz biber yarana. Deli gönül eremedi eyvah burada, ölüyorum tuz biber yarana. Haydi kapaklar! Bu fasulye 7,5 lira. Bu fasulye 7,5 lira. Hem kaynasın, hem oynasın, hem kaynasın, hem oynasın. Yandan Halimem.
Seviyorum seni candan, seviyorsan candan, boşan gel kocandan, yandan halimem yandan. Seviyorum seni candan, seviyorsan candan, boşan gel kocandan. En kötü gününüz böyle olsun inşallah. Biz çok eğlendik, inşallah siz de eğlendiniz. Kara çalı gibi girdin aramıza, kara çalı gibi girdin aramıza. Al kızını koy çuvala, al kızını koy çuvala. Salla salla vur duvara, salla salla vur duvara. Al kızını koy çuvala, al kızını koy çuvala. Salla salla vur duvara, salla salla vur duvara, salla salla vur duvara, salla salla vur duvara. Allah'a ısmarladık. Allah'a ısmarladık. Sesteki, ışıktaki arkadaşlarımıza alkışlar. Güvenlikteki bütün arkadaşlara teşekkürler. Bizi götürüp getirenlere teşekkürler. Çayımızı verenlere teşekkürler, suyumuzu. Ve görevli bütün arkadaşlara. Allah'a ısmarladık. Kameramenlere. Sevdim, anladım, kimselere soramadım. Onu bulup sormak ister canım. Çare aradım, aşkına doyamadım. Onu bulup sormak ister canım. Hayırsız ama düştüm ara. Olanlar oldu bana. Yalancı ama tadı başka. Olanlar oldu.